Türkiye'deki her şehrin kendine göre eksikleri var. Kimisinin AVM'si yok, kimi şehirde de göl, gölet ve herhangi bir aktivite alanı yok. Biz de bugün Kırşehirli vatandaşlara sorduk. Kırşehir'e gelmesini istediğiniz yatırımlar, projeler neler? Gelin hep birlikte bakalım. Kırşehir'de eksik olduğunu düşündüğünüz, yapılmasını istediğiniz bir proje, bir yapım var mı?
Hayır, öyle bir şey yok diyorum ya.
Ya Kırşehir'in her şey tamam mı şu anda sizce?
Şu anda dört dörtlük çalışılıyor. Mesela sanayilerde büyük bir fabrika gibi bir şeyler daha kurulsun. İsterim organize sanayi biraz daha gelişsin. Yani öyle bir şeyler olursa daha güzel olur.
Yani vatandaşa iş kolu olacak şeyler.
Tabii iş en önemlisi iş. Vatandaş işsiz gezmesin, çalışsın, kazansın. O da bir yatırım amaçlı olursa daha güzel olur.
Yatırım olarak zayıf da biraz.
Ne gelebilir sizce?
Ya mesela iş imkanları biraz daha güçlendirilebilir.
Evet.
Yani mesela bu Petlas, Çemaş gibi bazı yerlerin biliyoruz zaten eksildiğini fark ettik. Yani sanayi de gelişebilir, turizm de gelişebilir, her konuda gelişebilir yani.
Ya Kırşehir'de her şey eksik. İlk önce yatırım olarak şöyle, bunu bilmiyorum, belediye başkanlarımız veya milletvekilleri bunlar düşünmesi lazım da. Kırşehir yıllardan beri yani büyük bir şehir değil. Bunun büyük bir şehir olabilmesi için ilk önce ne yapması lazım? Yatırım olması lazım. İstihdam olması lazım. Kırşehir'e bir iki tane daha fabrikanın açılıp ondan sonra civar taraflardaki şehrin Kırşehir'in büyüyüp gelişmesi lazım. Bunların hiçbiri olmuyor. Benim gözümde ben şu an bakıyorum, Kırşehir'in belediye binasının olduğu yer hiç güzel bir belediye binası değil. Oranın yıkılıp tekrardan stadın oraya belediye binası yapıp stadın da güzel bir yere, Bağbaşı, üniversitenin olduğu yere bunlar çıkması lazım. Güzel bir yatırımlar olması lazım da yok, yapmıyorlar.
Fabrika var. Her şey eksik Kırşehir'de, tam olan ne var acaba?
Yani ne gibi fabrika gelebilir sizce? Hangi fabrikalar olabilir?
Gençlerin çalışabileceği, üretebilecekleri, atıyorum bir petkim olabilir, bir süt fabrikası olabilir. Gençlerin daha yoğun çalışabileceği yerler olabilir. Kamu çalışan yerleri çoğalabilir.
Bence yani yine çok fazla kafe olarak yer var ama yani daha düzgün şeyler yok. Nasıl diyeyim sana, gençlerin oturabileceği veya vakit geçirebileceği eğlence alanları falan yok.
Evet. Peki böyle iş imkanı olarak gelecekte ne düşünüyorsunuz? Kırşehir'e şu yatırımlar da gelse iyi olur dediğiniz bir şey var mı?
Abi iş imkanı olarak Kırşehir'de düşünmüyorum, Ankara'da düşünüyorum.
Neden peki?
Abi Kırşehir'de çünkü öyle büyük bir iş imkanı yok. Fabrikaların çoğalması, yani bizim kendi insanımızın başka bir şehre gitmemesi gerekiyor abi.
Nasıl söyleyeyim abi? Belirli bir iş imkanı gerçekten yok. Hani sadece bir tane Petlas fabrikası var. Onun harici kimsenin gireceği öyle genel kurumsal büyük bir yer yok.
Evet.
O yüzden dolayısıyla fazla iş imkanı da yok yani.
İş sahaları, iş sahası.
Neden peki?
Şimdi bir tek Petlas'ımız var, bir de Çebaş var. Onun haricinde büyük bir firmamız yok.
Evet.
Onun için biraz daha yatırım olsa, biraz daha iş sahaları açılsa daha güzel olur.